Evet, sağlık hizmet sunucuları kendilerine intikal eden iş kazaları ne kadar sürede bildirecek diyor. Evet, sağlık hizmet sunucuları 10 gün. 10 gün, iş gün değil, 10 gün. Evet, sağlık hizmet sunucuları kendilerine intikal eden iş kazalarını yetkilendiren sağlık hizmet sunucuları ise meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en geç 10 gün içinde en geç 10 gün içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir.